Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz bacılarım? Kanalıma da hoş geldiniz. Evimize de, mutfağımıza da. Günaydınlarınız olsun bacılarım, kardeşlerim. Titretme.
Titretmiyorum.
Günleriniz aydın olsun. Bugün günlerden pazartesi. İnşallah iyi pazartesilerimiz olur bacılarım, kardeşlerim. İşe gidenlere Rabbim bol kazançlar versin. Bol bol ekmek kapılar açmayı nasip etsin inşallah. Hasta olan bacılarımıza, kardeşlerimize Rabbim şifasını versin tez günde inşallah. Biz sabahla kalktık, ben de İbo'yu çarşıya kadar götürdüm. Motoru getirdim. Gelirken de ekmek aldım, iki de ciğer aldım. Ciğeri de yitirmişsin gelirken. Hüseyin Usta ciğer aldın mı diyor. Aldım diyorum, hani ya diyor. Poşet de diyor, poşet delinmiş. Ciğer yollarda saçmış gelmişsin.
Evet.
Onda Hüseyin Usta gitti. Hele ki işe etmemişsin, uzak yerde düşürmemişsin, yakın yerde diye düşürmüşsün ikisinde.
Nerede?
Birini şu Cemil'in evinin orada, birinde Fadime'nin halasının orada. Yitirmiş gelmişsin. Özlem işte böyle yapar işi. İşçilerimize kahvaltı hazırlığı yok bacılarım. Bugün de bir akpakla pişireyim dedim. Pişir pişir adam ne pişireceğini şaşırıyor. İlim önüne gelmesi pek zor bacılarım. Kendin yağlı, yavan yiyorsun ama ile yapamıyorsun öyle.
Ayşenga'ya bir şey söyleyeceğim. Ben dün anneannem jelibon biber doğradım. Benim ellerim niye acışıyor?
Onun acısı durmasın geç.
Bugün iki, iki üç gündür yağmur yağıyor bizim köye bacılarım. Sizin oralar nerede yağıyor mu? Nasıl annem gözüm çıktı soğandan. Pakla orada haşlanıyor. Sen götürsene kızım. Robot gibi dikiliyorsun orada.
Ne yapayım anne?
Süt koydum, süt pişiyor, süzdüm. Sütlaç yapacağım. Daha sütün acı da dışarıda. Akşamkinde anneme verdim.
Kettle'daki sütü çaya mı yemeğe mi?
Çaya. Şu bidonda süt var. Sütten de Umut'u içirirsen de götürse de yoğurt çalsan mı?
Niye?
Hı?
Ne dedi?
Kedi şeyde dışarıda değil, süt var.
He.
Patlağı süz de diyorum Umut'u salsın. Sütlü pişirsin ya da yoğurt çalsın.
Bugün çıktı anam acıdan. Kendi bahçemizin kapımızın onun soğanı bacılarım. Daha soğanın ne seçilecek duruyor damda. Karalımız dolacak, soğan seçilecek. Her yer her yerde Allah iş kaygısı versin yeter ki.
Anne sen şunu duyuyor musun?
Hı?
Şunu duyuyor musun?
Cücüğüm. Bebeğim. Kuzum. Anam mavisine bakın mavisi. Mavi de mavi, masmavi. Özlem Alyam. Annem. Ağzını yiyeyim senin ağzını. Kurban olayım seni veren Allah'a. Annem, annem. Pişt. Prenses. Kız. Böcük. Cücüğüm. Ağzını yiyeyim ya. Pişt, bu var mı yine ağrıların?
Tamam. Sana bir şey yok.
Bir hap yut o şeyden parolda.
Ben gitmeyin.
He?
Ben
Tamam işte karnını doyurunca. Ben paklayı yıkayacağım bacılarım, düdüklüye diye koyacağım. İşçilerin kahvaltısını koyduk dışarıya diye. Sizler kahvaltınızı ne yaptınız mı bacılarım? Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. Sütlacımızı da bir karıştırayım. Bir yandan sütlaç pişirir Özlem bacınız. Bir yandan pakla koyur, ak pakla. Domates yoldum geldim bahçeden. Heh, şurada sütlacımız. Gelin buyurun kahvaltı yapalım bacılarım, gelin. Paklayı şurada da yıkayıvereyim. Mandırada ispirel çalıştığından elektrik şey diyor. Gelip gelip gidiyor bacılarım. Bismillah. Elimi kolumu böyle toplayayım. Bir buna bir paklayı da yıkayayım yıkayayım doldurayım. Öğlen yemeğine pakla, sütlü salata.
Paklayı yeni aldıydım. E, ablamın iltisinden. Bir de dedim bir pişireyim, bir bakalım pişiyor mu, pişmiyor mu. Geçen sene aldık, çok memnunum. Bu sene pişirik aldık. Onda geçen davete gidince orada kadınlar dedi kocaya pişirik pakla olur mu diye. Bir iki kişi diye döndürdüm bacılarım. Evet, met atmayacağım içine. İçine üç dört biber doğradım. Abo. Şöyle şimdi alayım bacılarım. Soğanını da öldürdüydüm. Şöyle suyu açayım da sıcak su gele dursun. Hah. Şöyle bir göstereyim. Yudum, yıkadım. Soğanını da koydum. Şurada da sütlaç. Şöyle bacılarım.
Domatesine yolduydum. Maydanoz, domates, öğlenleyin salata yaparız diye. Sütlaçlarımız da pişti. Şöyle bacılarım, kaç tabak olmuş? üç, altı, altı tane tabağa böldüm. üç de kaseye böldüm. Çünkü kaseye böleceğim ama e, dolap hepsini almaz. Kaseler de küçük olduğu için yer çok kaplar. Zaten dolabımız da küçük. Şöyle sütlaçlarını da yaptım işçilerimizin. Afiyet bal şeker olsun işçilerimize. Gelin buyurun bacılarım, sütlü yiyelim, pakla yiyelim. Sizler de haklarınızı helal edin. Sütlaçlar hazır. Şu da pakırın tabanı az sütlü o. Durdukça koyulur da onlar. Paklamı da koydum bacılarım ora. Sütlü pakırını da burada ıslattım. Şimdi kahvaltımızı yaptık. İşçiler kahvaltılarını yaptılar mıydı ya? Bunu güzelce yıkayacağım bacılarım.
Abilerim unutmayalım. Şimdi de vincimiz geldi.
İyice. Beş. Beş.
Şöyle.
Kime? Babanla mı konuşayım haydi?
Çatımızın da demirleri yapılıyor. Yani üstü örtülüyor.
Vinç, vinç görünüyor mesela?
Bir dakika.
Kaldırdı görünüyor mu vinci? E? Görüyor musun çatımız? Masamızın masalar. Bacılarım masanın ayağını kestirdik. Ee, çok yük yağdı. Dün Niyaz'ın işte kestim masanın ayaklarını tam yemeğe diye oldu. Babam nerede sıra Hüseyin?
Alper yapma.
Babam nerede sıra?
Bilmiyorum.
Ha? Oradan dur haydi.
Yok.
Biliyorsun pirketleri, e, kiremitleri yukarıya çıkacak. Vinç geldi. Şunlar da içlerinin buzlu suyu. Alper kafana ne düşüyor, çekil. Ey. Ey. Hmm. Ayşe. Gel hele. Gel hele, misafir geldi, çığır bir.
Annem misafir ki.
Mustafa abi. Şey değil mi şu? Mustafa değil. Buraya gelmiş. Dayın geldi motorla. Cafer'in damadı. Kusmuğun ağzına bak, bir metre kusmuk var.
Uzun değil anne. Anne.
Arkadaş. Kaç liraydı da?
Evet anne.
Ne aldın?
Melemen yapacağım.
Annem de patlıcan alıyor, alacağımışmış. Alıyor mu birkaçık? Şöyle diyor boyu oldu, şöyle olmadı diyor.
Anne nereye gitti biliyor musun?
Yukarı çıktı.
Nereye gelmiş o?
Bilmem ki.
Annem nereye bu boşa bu boşa sorsun.
Alper çekilsenem kafasına gözüne diyor. Abu. Anam benim nasıl bakamıyorum. Mavi de mavi.
<laughs>
Bu neymiş kız?
Anne nereye gidiyor o?
Balkona mı gidiyoruz? Bilmiyorum ki çatıya mı gidiyor? Hususlarına ne bakarlar İsmail günüm.
Ben de siyah deyince kim sandım biliyor musun? Ama kızlar şey dediler ama pardon öyle yok.
Bacılarım paklamız da pişmiş. Sabahın kahvaltımızı yapmadan diye kapattıydım. Güzelce yiyeceğiz, pişmiş ak paklamız. Tavuklu pilav vardı da koymadık. Belki yerler belki yemezlerdi. Pakla, salata, sütlü.
Üç kişi olsa yer.
Şöyle. Turşu da çıkarsak mıydı ki?
Bilmiyorlar ki.
Limonları geç onlar turşuyu.
Araba ister.
Hı-hı. Tamam kızım azar azar şey zaten birer kişi ya. Hı. Arife'nin cini paklası bu. Tuzluklarını da yanına koy annem bardağına. Ah. Ben de üçüne üç şey, şey dedim ama böyle mi olsun?
Ne?
Küçük kaselere diye koydum onlara. Böyle de olur ya.
Ne zaman öyle?
Sütlü. Üçüne yeter o.
Bitir. Çıkar.
Aha şey geliyor, Nuri geliyor Ayşe herhalde. Baban öyle diyor, o da Aksaray'dan bak Nuri geldi. Ayşe görüyor musun kameradan? Yoksa sandalyede mi getirdi?
Masası gelmiş, sandalyesi de gelmiş.
Ey! Ayşe gel şunu tut kızım sen. Ey! Geliyorum. Sağ ol.
Dışarı çıkma.
Olsun bize çocuk yok, iyileştirelim.
Dışarı çıkma, erkek çok.
Ayşe.
Ey!
Hı hı.
Ey anne!
E kızım.
Ayşe dedin?
He. Hı.
Her bacağı iki yere basılsa. Değil mi? Tam olsa olur. Şeyde kullandığımız var ya o. Yani evin içinde kullandığımız var ya. Ondan olsa.